First, let me take a selfie.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Minecraft'ta o bilinmeyen 10 şeyi göstereceğim veya 10 tekniği. İlkin şeyle başlıyoruz. Mesela böyle parkur falan yapacaksınız. Böyle şeyler koyarsanız daha iyi olur. Şimdi göstereceğim onu. Böyle neyin olduğunu. Bir olsun. Buraya gelince space space space. Space'e basacağız böyle. Ve space space space. Böyle hızlı gelebilirsiniz yani. Bunda paketlenmiş buz 1.7.2'de var yani. Altına koyacaksınız. Üstüne de şeyin tuzak kapısını koyacaksınız. Böyle hızlı hızlı gitmeyi sağlayacak bu. Bir daha yapalım. Space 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 space. Evet. Şimdi ikinci şeye geçelim arkadaşlar. Mesela parkurda böyle zıplamamak şartıyla tabi böyle yavaş gitmesini sağlayabilirsiniz oyuncuların. Nasıl yaptığımı göstereyim. Gene paketlenmiş buz altına koyuyoruz. Üstüne de ruh kumu. Normal buz da olabilir bu. Paketlenmiş buz daha iyi benim açımdan. Mesela bu da normal şey. Altında buz olmadan. Bakın. Normalde daha yavaş, yani daha hızlı. Buz koyunca daha yavaş gidiyor. Aşırı yavaş daha doğrusu. Evet, şimdi buradan şu şeyi göstermek istiyorum. Mesela bir devre yapacaksınız. Şunları şu şekilde koyarsanız, aynısını yapalım bir tane. Şu şekilde. Yani hızlı hızlı koyayım böyle. Şöyle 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 şöyle. Şeyi devre <clears throat> gücü bu tarafa mesela vermek istiyorsunuz. Devrenin elektriğini mesela. Şöyle şu şekilde yaparsınız. Şöyle şöyle. Bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane buraya. Böyle yaparak şeyi devreyi yukarıya taşımış olursunuz. Yani buradan devam eder bu. Normal bir blok koyarsanız şu şekilde devre buraya gelir yani. Şimdi deneyelim bunu. Bakın arkadaşlar, şeyimiz buraya gelmiş bulunuyor. Gücü, şeyin gücü. Ve burada şey kullanmanıza gerek yok. Gücü aynı şekilde iletir yani bir azalma olmaz. Evet, bunu gösterdik. 2 etti, 3 etti yani.
Şimdi bunu gösterelim. Mesela bir survival mod oynuyorsunuz. Böyle mesela ormana madene indiniz. Böyle lav var. Lavın altında bir şey görmek isterseniz böyle mesela cam koyarsınız. Veya buz doldurduğunu görmek için, alttaki şeyi görmek için. Bakın alttaki madeni görebiliyorsunuz rahatlıkla. Bir stack yanınıza alırsanız yani kendiniz için de daha iyi olur. Böyle görüntünüz. 4 gitti. Evet, şimdi su altında nefes almayı da gösterelim. Yanınıza kızıltaş meşalesi ve normal meşale alırsanız veya tuzak kapısı da olabilir. Normal kapı da olabilir. Bundan düğme de olabilir. Bakın size bir dakika. Böyle yaparsanız bir şeylik nefes verir. Mesela bakın. Bakın şeyiniz oldu. Nefes alma şeyiniz oldu. Tuzak kapısı da aynı şeyi görür görevi. Evet. Mesela meşale de aynı şeyi görür. Hem kazanmış olursunuz, yani gitmez meşaleniz. Hem de bir şeylik nefes almış olursunuz. Kapı da olur da kapı ağır olduğu için kırması zor ve malzemesi yani iki odun, 3 odunla yapılıyor. Yani malzemeniz boşa gitmesin. Onun için en önerdiğim şey budur. Bu daha iyi olur yani sizin için. Evet, başka. Evet, ikincisini göster. 4 5 işte. Şunu göstereyim. Mesela bir yerdesiniz. Üstünüze şey doldurun, yaprak. Koşun böyle. Böyle önünüze koya koya koşun. Bu da sizin suyun üstünde hızlı gitmenizi sağlar. Bir de güzel bir şey göstereceğim. Bakın. Güzel oluyor değil mi? Böyle devam eder. Bir de şunu göstereyim. Bu da eğlence için. Şöyle yapın. Şöyle ve pa. Bayağı bir güzel oluyor yani. Buna bir arkadaşım göstermişti. Yapımı şu şekilde. Etrafına blok dizeceksiniz. 6'ya 6. Şuradan bir şey alacaksınız. İkilik, ikilik, üçlük, beşlik yani. Buradan bir tane, buradan böyle. Yavaş yavaş etrafı döndüreceksiniz. Tekrar yapımına gelirsek şöyle koyarsınız içine. Böyle hızlı hızlı. Böyle böyle böyle. Yani bu şeyde canınız da gitmiyor ve eğleniyorsunuz. Bir dakika. Evet.
Evet. Bu şekilde bir de game mode kapatıp deneyelim. Ama böyle de ölürsünüz. Boşver. Yani yere düşünce ölürsünüz. Burayı tutturabilirseniz ölmezsiniz. Evet. Başka şuraya gelelim. Mesela bir şeye çıktınız. Dağa falan. Aşağıya inmek istiyorsunuz. Ama bir türlü inemiyorsunuz. Yanınıza bir kova su alırsanız işinizi görecektir. Şu şekilde. Böyle aşağıya bakın. Böyle kapatalım. Aşağıya bakın, kendinizi bırakın. Bak, gördünüz mü? Bayağı bir kolay ve etkili bir yöntem. Şimdi çiftleştirme şeyine gelelim. Mesela survival mod oynuyorsunuz. Böyle çiftlik falan yaptınız. Buğday, tohum verelim. Bakın bunlara game mode kapatalım bir. Olmasın. Bakın gördünüz mü? Ben de parçacıklar topladım. Şimdi yavrusu oldu bunların. Böyle yapınca. Odun şey verince. Buğday. Bunlara da verelim. Bakın. Nasıl mutlu oluyor. Game mode açalım. Yani böyle ikisine de kalp olursa çiftleşiyorlar ve bebek oluyor. Bakın. Bir yavru oldu. İşte aynısını inekte de yapabilirsiniz. İkisine de buğday verin. Çiftleşiyorlar ve bir tane yavru çıkıyor. Bebek. Tavuklarda tohum veriyorsunuz. Tohum. Tohum, tohum, tohum. İkisine vermeniz lazım. Bunlar birbirlerini görüyorlar. Ve çiftleşiyor, bir tane yavrular çıkıyor işte. Böyle. Bir de şöyle yaparsanız hayvanlar girmez. Sadece siz girersiniz. İçeridekiler de çıkmaz. Böyle olursa çit kullanmanıza, yani çit kapısı kullanmanıza gerek kalmaz. Kolayca içeriye girip çıkarsınız. Ve başka hayvanlar da girmez. İçeridekiler de çıkmaz yani. Çıkamaz. Göstermediğimiz bu kadar kaldı herhalde. Patlattık. Burada düştü zaten hepsi. O da öyle. Onu da gösterdik. Tamam, 10 tane şey oldu arkadaşlar. Şimdi bir şey göstereceğim size. Evet. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımız da gelecektir. Olmadı mı? Allah Allah.
Diğer videolarımız da gelecektir işte. Takip edin bizi. Ya patlamıyor. Ne şans ama. Patlıyor. Evet arkadaşlar, bir dahaki sefere görüşmek üzere. Hoşça kalın. Tamam, pis çekecek. Bom bom bom. Görüşmek üzere. Takipte kalın. Bütün videolarımızı bekleyin yani. Video paylaşmaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.